Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir Wolfteam videosu çekeceğiz. Yanımda Ulaş var. Hoş geldin Ulaş.
Hoş bulduk.
Tamam, hemen videoya geçelim.
3, 2, 1.
İlk videom, destek çıkarsanız sevinirim arkadaşlar. Birazcık ping olabilir. İnternetim çünkü yavaşladı. Nedenini bilmiyorum. Normalde klan vs çekecektik. Çekeceğiz ama. Her gün video gelecek. Ulaş sen gidemedin mi? Ulaş sen gidemedin mi?
Bekle bir bakayım.
Çok ping var arkadaşlar. Niye kasıyor baksana ya. Üş. Of çok kötü ya. Şuna baksana. Çok kötü kasıyor benim. Pingim var ya. Bam biri bari bari bam. Tı tırı tı tırı tı tırı tırı. Bizim adamlar oynuyor abi. Kasıyor ya, şuna baksana. Adam nerede göremiyoruz. Ulaş alırsan aslanım benim. Aslanım kardeşim. <laughs> Arkadaşlar destek çıkarsanız seviniriz. Daha ilk videomuz, heyecanlıyız tabi. Ama seri gelecek yani. Wolfteam serisi gelecek. Veya istek oyun varsa istek oyun yazarsınız. Kanki X'te snip mi yoksa?
Hayır.
Aman oğlum kimse yok ki karşı takımda. Ha bu da çıktı. Tamam bir tane daha girelim. Sıkıntı yok. Dup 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 dup. Rıp rıp rıp. Hemen başlatırız. 3 kazanma yapayım. Video uzun olmasın. Ay.
Başladık.
3, 2, 1.
Wolf Team. Mici Plus. Mici mi o? L. Yes at kardeş. Bam bam bam. Seni takip ediyoruz dostum. Labirent şeyde kanki. Kendi labirentlerindeydi.
Beni oyun attı.
Niye kasıyor bu kadar? As. Bir tane kaldı.
Kanki.
Oyun mu attı seni? Oyun mu attı?
Evet.
Aynen baksan dondun. Hemen girecek misin?
Evet gireceğim.
Bu hile. Harbi diyorum bu hile. Bak şimdi tarayacak. Brrrr diye. Gel gel hadi. Değilmiş, adamın günahını aldık. Gel kanki. Ayağın delisi takıma katıldı. Git resene onu. Adama resin. Adam res diyor. Adam ateş barut mu lan? As be. Nasıl ölmedi o ya? Abi ikisi de şey ya. Olmaz böyle. Çok kasıyor bu bilgisayar. Neden olduğunu bilmiyorum.
Oda doldu mu?
Doldu.
Demek ki bir dahaki.
Bilgisayar kasmasa. Neden kastığını bilmiyorum. Pingden dolayıdır herhalde.
Oha, iyi vurdu adam. Helal olsun. Neyse arkadaşlar. Like ve yorum atarsanız videoya sevinirim. Abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bir de ilk videom, çok heyecanlıyım yani. Görüşmek üzere. Bay bay.